Merhaba sevgili arkadaşlar, <clears throat> siz sevgili balıklar, yükselen balıklar. Hadi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor ama haftamız çok ilginç. Evet, 23 Haziran ve 29 Haziran haftası. Bakalım neler olacak. Evet, öncelikle yeni ay, o beklediğimiz yeni ay 25'inde geliyor, oluşuyor. Nerede oluşuyor? Türkiye saatiyle saatlerimiz 13.31 civarında. Yeni ay Yengeç Burcu'nun 4 derecesinde ve Jüpiter'in 3. derecesinde. Yani gidiyor yeni ay Jüpiter'in göbeğine veya kalbine oturuyor. Ve sevgili balıklar, biliyorsunuz Kuzey Ay düğümünüz Ocak'tan beri sizde. Ve siz artık geçmişle gelecek arasında birazcık böyle Güney Ay düğümünüzle Kuzey Ay düğümünüz karşı karşıya geldiği için artık düşünüyorsunuz. Geçmiş geçmişte kaldı diyorsunuz. Hayatınıza yeni bir yön çiziyorsunuz. Yeni tanıştığınız insanlarla diyaloglarınız artıyor. Aynı zamanda maddi konulara dikkat edin. Hala Mars ve Neptün'le Satürn sizin para evinizde birazcık sizi kısıtlıyor. Ama ne olursa olsun Venüs sizi hala destekliyor. O küçük böyle minik flörtler, karşılıklı bakışmalar, güzel konuşmalar, ortak projeler, bunlar da güzel. Ve tabii ki en güzeli nedir? Yeni ayın aşk ve sosyal evinizde. Çocuklarınızla ilgili güzel haberler, sosyal hayatınızla ilgili yeni yenilenmeler. Her şey muhteşem. Bu arada Cuma'dan sonra ne oluyor? Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Ufak tefek arızalara dikkat edin. Özellikle boyun kaslarınıza, bel kaslarınıza, kemik yapınıza çok dikkat edin. Bol bol dedikodu duyacaksınız sevgili balıklar. Çok fazla karışmayın, dedikoduların içinde kalırsınız. Ona dikkat edin. Ama en güzel enerjiniz size muhteşem. Karşıt evinizde bir Mars var. Mars 7. evinizde. Duygusal ilişkilerde biraz gerilim yaşayabilirsiniz. Fakat zor başlayan bir ilişki muhteşem bir şekilde ilerleyecektir. Buna çok dikkat edin. Bu ara güzel ilişkileri ileride evliliğe taşıyabilirsiniz. Jüpiter ve yeni ay ile başlayacak olan aşk ve sosyal eviniz birazcık böyle kıskançlıkla, gelgitlerle gidebilir ama sonuç evliliğe veya sonuçlanmaya, güzel sonuçlara gidebilir. Evet sevgili balıklar, ilişkilere dikkat, aşk ve sosyal hayatınız güzel, çevrenizle ilişkileriniz güzel, paranızın da değerini bilin ve çok fazla masraf yapmayın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.